Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Oh. Sosisin son durumunu göstereyim. Bakın sosis biraz sosyalleşti. Biliyorsunuz zaten üzücü şeyler oldu burada. Maalesef. Şimdi kalan ekibimiz bu. Hırçın, Blue Cheese, Sosis. Prens zaten aramızda. Ayı aşağıda bağlı. Çavuş da burada. Durumu da gayet iyi dostlarım. Çok büyük bir badire atlattı. Yani hayvan az kalsın kaybediyorduk. Aslan oğlum. Dostlarım hırçın çok şanslı. En az panik hırçında oldum. Onu kurtarabildim. Nova maalesef kaybettik Nova'yı ya. Neyse fazla konuşmak istemiyorum dostlarım. Moralim bozuluyor. Ya bu videoda genelde sosis olsun. Bakın sosis baya baya sosyalleşti. Yine ufak korkuyor ama yavaş yavaş alışıyor. Beni her yere takip ediyor. Dur. Bakın şöyle bir çıkalım. Görsün. Gel. Sosis gel. Bunun ismini sosis koyduk dostlarım. Fındıklı değiştirdim. Gel. Sosis. Dostlarım bu kardeş daha yavru eğer bilmiyorsanız. Yani küçük ama fazla büyümeyecek. Biraz daha büyür, başka büyümez bu. Şuralarda kazıldı. Elektrik panosu geldi yeni. O yüzden bu pano gelince buralar kazıldı. Bu hale geldi. Maalesef. Zaten dikkat ediyorum. Bir iş yapılınca bir yer dağılıyor maalesef. Sosisim. Gel. Sen bir sosissin. Çok tatlı dostlar. Dur Blue Cheese dur. Dur. Bu sosis dostlarım biraz yaramaz. Ya Blue Cheese sen ne istiyorsun? Dur. Baba bak. Kuşları filan kovalıyor. Baba baba. Dur Blue Cheese dur. Sen de yaramazlığa başladın. Sosis. Gel. Gel oğlum buraya. Bak yattı oraya. Sen niye beni rahatsız ediyorsun? Ha?
Yeah. O ne ya? Arı gelip duruyor. Dostlarım aşağı eve inelim. Gel. Sosisçik gel. Bak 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 nasıl geliyor. Gel sosis. Gel. Bak sosis nasıl takip ediyor. Dostlarım evde bitti sayılır. Ufak tefek işleri kaldı. Bu ayın sonuna doğru suyu bağlanacak. Ondan sonra elektriği bağlanacak. Yani ev %95 bitti. Bir ufak tefek boya işleri kaldı. Gel. Sosiscik. Çok tatlı. Böyle takip ediyor. Yani biliyorsunuz yabani bir köpek de alıştı. Allah blue cheese pisliyor. Dostlarım işte boya işi yarım kaldı. Şu balkon boyanacak. Ondan sonra şöyle içeri girelim. İçerisinin de boya işi yarım kaldı. İçerisi bu şekilde. Şöyle banyosuna gireyim. Bu banyo. Bunlar temizlenecek. Şöyle bir duş kabini var. İç kısmı fayans. Ufak tefek işleri kaldı. Şöyle üst kata çıkalım. Bakın üstü de böyle. Buraya yatak gelecek. Daha bir kat daha boyanacak. Yani burası bir kat daha boyanacak. Biliyorsunuz çok yoğun olduk. Bu dağınıklığı hala toplayamadım. Yeah.
Biraz dağınık etraf. Ama en azından bitti dostlarım ev. O şu yamuk mu duruyor, bana mı öyle geldi? Ha, tamam. Bakın buraya bir de dışarı musluk yaptırdım. Ya bu ayın büyük bir ihtimal 25'i gibi ben buraya taşınmış olurum dostlarım. Şurası kaldı bir de. Şu septik çukuru var ya. Ha bakın bura örülecek. Üstü kapanacak. Buranın üstüne beton şey gelecek. Şuralar örülecek. Yani ufak tefek işler kaldı. Onlar da yapıldı mı bu ayın sonu buraya geçmiş olurum inşallah. Şurada tahtalar var. Bunları keseceğim. Kesip şu arkaya istifleyeceğim ki bunları kışın kullanabilirim. Şurada ekstra laminatlar var. Bunları kümese kullanacağız. Bunları ekstradan aldık. Yukarıda bir kümesim var. O kümes aşağı inecek. Bu laminatlarla öreceğiz onu. Yani yeni bir kümes yapmayacağım. Mevcut olan kümesi bunları kullanacağız ki sağlam olsun. Ayıya bakalım bir. Dostlar biraz kafam dağınıktı. Tabii ki hani kendimi toparlıyorum, dağıtmamaya çalışıyorum. Çünkü benim çok sorumluluklarım var. O yüzden ya başımıza kötü hadiseler geldi ama toparlıyoruz yine. Bak sosis, sosis korkuyor da, hafif de korkuyor. Suyun güzel. Dostlarım dikkat ediyorsanız ayı biraz kilo aldı. Bakın kilosu fena değil. İnşallah bir ay sonra daha da iyi kilo alacak. Burada pişirme mama videoları çekeceğim. Bir o aşamaya gelelim. Yavaş yavaş onları da çekeceğim. Bilmiyorum kameradan nasıl görünüyor ama kilosu çok güzel ayının. Dur ayı, üstüme çıkacaksın. Bakın ayıya bir de yeni tasma aldım. Şimdi dostlarım köpekleri daha fazla bağlı tutacağım. Özellikle kangalları. Çünkü mesela blue cheese, sosis bunlar çok gezen köpekler değil. Evin etrafında çıkmıyorlar. Ama kangallar inanılmaz geziyor. Gezdiği için de bu şerefsizler zehir atıyor, yiyor dostlarım. O yüzden ya bu kardeşlere böyle kontrol altında tutacağım. Kangallar bağlı olacak. Sosis gel. Bak sosise bak, ayıyla orada oynuyor. Sosiscik.
Çok tatlı ya. Bu sosi bir yıkayacağım dostlarım. Şu ufak tefek bir temizlik yapayım. O işler hep yarım kaldı. Ondan sonra bu sosis kardeşi de yıkayacağım. Orada beç tavuğumuzun hala yumurtalar çıkmamıştı en son baktıma. Gidip yine bir çek edelim. Sosisçik, sosisçik. Dostlarım Instagram'dan inanılmaz destek geldi yani takipçilerden. O yüzden herkese teşekkür ediyorum. Ya buradan herkese çok teşekkür ediyorum destekleri için. Yani bu şeyde yanımda oldu herkes. Sosis sen dışarıda duruyorsun. Tamam mı? Sen dışarıda dur. Bakın burada ekstra tahtalar var. Bunları tavuk kümesi için kullanabilirim. Çünkü kışın. Bakın bu kardeş. Lan sosis girdi içeri. Dostlar bakın hala yatıyor. Adam atladı ya üstüme. Gel. Bak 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 bak. Vallahi var ya olay çıkacak. Betsavu diğer ekip de geldi bakın. O neydi öyle ya? Adam bir anda canavara dönüştü. Gel sosis. Tamam sen girme girme. Sen daha girme buraya. Bu arada Blue Cheese 7 aylık oldu. Yani 6,5 ayı geçti herhalde. Değil mi kız? Gel sosis. Gel buraya sosis. Bak bak bak. Şşt, buraya gel buraya, şuradan gel. O değil de dişi bağırınca erkekler nasıl geldi? Değil mi kız? Gel. Sosis. Gel. Gel. Sosis çıksın da kapıyı örteyim. Hadi çık. Gel. Hadi hadi hadi. Kapatalım burayı. Gel sosisim. Gel sosisimi bir seveyim. Sosisimi bir seveyim. Ya dostlarım durumlar bu şekil. İnşallah daha iyi şeyler yapacağız. Fazla da ne diyeceğimi bilmiyorum. Bak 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 bak. Sosise bak.
Daha iyi şeyler yapmaya çalışacağım dostlarım. Beni yıldırmaya çalışıyorlar ama yılmayacağım. O yapan şerefsizi de bulacağız. İnşallah. Jandarma bakıyor hala. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.